Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Artık bugün diyebileceğimiz oynanacak olan Eurobasket son 16'ya kalan takımların maçlarıyla birlikte tahminlerde bulunacağız. Cumartesi 10 Eylül 2022 tarihli Eurobasket eliminasyon etabı başlıyor. Yarınki maçlar hepsi Almanya'da oynanacak. Ve tabii ki en önemli olan olay bizim de milli takımımız Türkiye Fransa karşısına çıkacak. Orada tabii ki o maçı yorumlarken tahminleri de verirken biraz daha fazla değineceğiz. Ama başlangıçta öncelikle arkadan geriye doğru, çünkü Türkiye maçını çok erkene koymuşlar. Yani ilk maç olarak koymuşlar Türkiye-Fransa maçını. Biz tahmin olarak geriden öne doğru ilerleyeceğiz ve son olarak yorumlayıp Türkiye maçını, Türkiye-Fransa maçının tahminlerini de sunup size vermeye çalışacağız. Ve bir kupon olarak da oynayabileceğiniz sağlam bir kupon olarak da size önermeye çalışacağım. Tabii ki daha yüksek oranlar yapabileceğiniz de birkaç bir kupon diyebiliriz ya da iki kupon olarak oynayabileceğiniz, onu da sunmaya çalışacağım size. Şimdi geriden başlıyoruz. Son maç oynanacak olan, en son oynanacak olan ve çekişmesi büyük olması beklenen maçla İspanya-Litvanya maçı. İspanya tabii ki bu yıl Eurobasket'te gördüğümüz gibi Türkiye milli takıma karşı da zar zor yendiler. Yine de birinci olup çıktılar. Burada Litvanya karşısında zorlanacaklardır. Takım oyuncularına bakılırsa Litvanya biraz daha üstün gibi gözüküyor. Sabonis'le Valanciunas var. 4 ve 5 numarada Grigonis var. Jokubaitis var gibi genç oyuncu ve geleceği olan oyuncular. İyi bir şekilde takım kadrolarına bakarsak Litvanya biraz daha üstün gibi gözüküyor aslında. Ama tabii ki İspanya takımı, milli takımı yılların tecrübesi ve bu tür turnuvaları kazanmayı bilen takım Hernangomez kardeşlerle birlikte Arostegui gibi oyuncularla geliyor bu turnuvaya. Lorenzo Brown, eski Fenerbahçe'de oynayan Lorenzo Brown'la geliyor bu turnuvaya. İşleri kolay olmayacak Litvanya karşısında. O yüzden burada tahmin olarak tarafa gitmektense size önereceğim şey 154 sayı üst baremini almanız. Burada maç uzatmaya da gitme ihtimali olduğu için normal bir şekilde 154 sayı baremi aşılacaktır diye düşünüyorum. 154 üst baremini 1.60 orandan alabilirsiniz.
Oyuncu yüz baremlerine gelince Juancho Hernangomez, eğer izlediyseniz çok güzel bir NBA'ye giriş filmi gibi Hollywood tarzı bir filmde oynamıştı. Orada tabii ki yine İspanyol başka bir isimliydi. Juancho Hernangomez'den 10 sayı üstünde atmasını bekliyorum. Yani Hernangomez kardeşlerin Juancho Hernangomez, Willy Hernangomez değil, Juancho Hernangomez 10 sayı üstünde atmasını bekliyorum. 1.80 orandan onun üst baremini alabilirsiniz. Karşı tarafta da tabii ki Valanciunas. Valanciunas da pota altında hem reboundlar alıp hem asistleri sayıya çevirebilen bir oyuncu. Fazla sayılar atabilen, ayrıca üçlük atma imkanı da olan, bazen üçlüklerde atabilen bir oyuncu. Sabonis'in de asistlerine, Grigonis'in asistlerine iyi cevap veriyor. Bu maçta da Valanciunas 17 sayı üstünde atar diye düşünüyorum. Onun da 17 sayı üst baremini alabilirsiniz. Geliyoruz bir diğer maça. Almanya'da oynanıyor. Almanya ev sahipliğinde olacak olan Almanya Karadağ maçında tabii ki Almanya'nın kadrosu Karadağ'a oranla çok daha güçlü. Diğer grupta hatta neredeyse Slovenya dışında diğer takımları yendi. Almanya çok daha güçlü gibi gözüküyor tabii ki Karadağ karşısında. Maç sonucu olarak Almanya kazanır diyoruz. Ama tabii ki biraz düşük oran olduğu için ilk yarı Almanya kazanır diyorum. İlk yarı Almanya kazanır oranı 1.30. Onu daha sağlam olarak oynayabilirsiniz. Maçın birinci dakikasından itibaren seyircisinin arkasına alacak olan Almanya, Dennis Schröder'le birlikte, Almanya'nın zenci şahane çocuğu Dennis Schröder'le birlikte bu maçı daha ilk yarıdan farklı bir hale getirip kazanmaya çalışacaklardır. Oyuncu üst baremlerine gelince dediğim gibi Dennis Schröder 18 sayı üstünde atar. Ondan en az bir 20 sayı atmasını bekliyorum. Ve Karadağ'da Bojan Dubljevic, Türkiye karşısında da gördük, üçlüklerle birlikte iyi bir şekilde oynayınca, iyi bir form tutturunca fazla sayılar atabilen bir oyuncu. Ondan da etkin oynayıp 14 sayı üstünde atmasını bekliyorum bu maçta. Bojan Dubljevic'in de 14 sayı üst baremini alabilirsiniz. Ve geliyoruz 3. maça, Slovenya Belçika maçı. Burada tabii ki uzak ara Slovenya galip gelecek. Onu değinmeye gerekmez. Artık ne kadar farkla kazanacak diye düşünülebilir. Slovenya burada farklı bir galibiyet bekliyorum Slovenya'dan. Diğer maçlarda da gördüğümüz gibi 100 sayı baremini rahatlıkla aşma durumları olacak ve oralara geleceklerdir bu maçta. O yüzden size daha yüksek orandan önereceğim şey 169 üst baremi bu maçta 1.60 orandan 169 sayı üstünü alabilirsiniz. Belki 10-20 sayı farkla kazanırlar. Mesela bir 100 sayı atsalar yine de bir 70 sayının altında kalmaz diye düşünüyorum.
Belçika takımı 80 civarlarına gelir. Farklı bir şov niteliğinde bir maçla birlikte fazla sayılı atılan bir maç olmasını bekliyorum. 169 sayı yüz baremini alabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerinde tabii ki oynayacağı süreye göre fazla süre alırsa bir 30 dakika civarında Luka Doncic rahatlıkla 26 sayı üst baremini alır ve Belçika tarafında ise Lecomte 13 sayı üstünde atabilir. Lecomte'un da 13 sayı üst baremini alabilirsiniz. Geliyoruz bizim maçımıza, milli takım maçına. Orada tabii ki biliyorsunuzdur çoğunuz, üzücü bir haber geldi son anlarda. Öncelikle milli takıma, Türkiye'mize başarılar diliyorum. Zor bir maç olacaktır. Çok zor bir maç olacaktır. Ama umarız Fransa engelini aşarlar ve madalyalara doğru çıkabilirler. Zor maç olacağını ne şekilde anlıyoruz? Fransa milli takımında uzunlar çok güçlü durumda. Kısalarda biz biraz da olsa daha güçlü gibi gözüksek bile uzunlarda arada büyük bir fark var. Özellikle hücum reboundlarında ve savunma reboundlarında çok etkin olacaklardır. Konuşmaya başlarsak tabii ki orada Rudy Gobert gibi bir oyuncu var. NBA'de 2 yıldır en iyi defans oyuncusu seçilen Rudy Gobert var. Hem reboundlarda hem ofansif hem hücum reboundu hem defans reboundlarında etkili olan bir oyuncu. Bir diğer güzel oynayan Yabusele var 4 numarada. O da uzun olarak 4 ve 5 numarada oynuyor. Genelde 4 numarada oynuyor. Ama üçlükleri de çok fazla üçlük atabilen de bir oyuncu. Girip pot altından da çok sayılar bulabilen bir oyuncu. Artı yedekten gelen Vincent Poirier var. Yani Gobert'in olmadığı dönemlerde ya da Yabusel'i de yedekleyebilir. O da etkili bir şekilde pot altında oyunu oynuyor. Tabii ki hem reboundda hem sayılarda etkili bir şekilde oynuyor. Eski NBA oyuncusu, şu anda Real Madrid'de de ne seviyede olduğunu geçen yıl Euroleague'de gördük. Yani pota altında büyük bir eksikliğimiz var. Diğer tarafta ise, kısa tarafında ise Thomas Heurtel gibi oyuncuları var. Eğer ki kötü bir maç çıkarırsa, ki bekleniyor, kötü bir maç çıkarırsa o bizim avantajımız olacak. Bizim tarafta ise tabii ki Alperen Şengün'le Sertaç Şanlı bu üçlü karşısında zorlanacaklardır. Ama bir yere kadar karşılık gösterebilirler. Ama ne kadar gösterecekler onu da göreceğiz. Tabii ki Rudy Gobert gibi onlardan kat kat üstün bir dev adam var orada. Artı Vincent Poirier ile Yabusel'i de eklediğimiz zaman işleri zor. Umarız karşılık vermeyi başarırlar.
Bizim en büyük şansımız Shane Larkin'in olmaması diye düşünülüyor. Olsaydı çok daha iyi olurdu. En azından üçlük coşma açısından, hız açısından. Ama olmayacak. Burada tabii ki büyük görevler Cedi Osman'la Furkan Korkmaz'a düşecek. Furkan Korkmaz ve Cedi Osman ikilisi kısa pozisyonunda artı Şehmus Hazer ve Buğrahan la birlikte bu dörtlü kısa olarak oynayacağımız, tabii ki Kaptan Melih Mahmutoğlu'nun da üçlükleri çok önemli olacak burada. Bu maçta en az bir 4-5 tane üçlük yollayabilirse orada tabii ki sayı avantajında üçlük seviyesinde öne çıkma şansımız olur. Umarız onlar iyi bir oyun çıkartıp bu uzunlardaki handikapımızı kapatıp maçı kazandırırlar. Burada önereceğim şey 149 sayı üst baremini 1.60 orandan alabilirsiniz. Bu maç bir şekilde 150 sayı üstüne çıkacaktır. Kazanma tarafında tarafa gitmenizi önermiyorum. Burada üst maçını alıp iyi bir şekilde, zevkli bir şekilde maç seyredebilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerine gelince Türkiye tarafından dediğim gibi Cedi Osman 16 sayı üstünde atar 1.80 oran ve Furkan Korkmaz 14 sayı üstünde atar 1.80 oran. Karşı tarafta ise Yabusele 13 sayı üstünde atar ve Rudy Gobert 12 sayı üstünde atar. Bu ikiliyi de kullanabilirsiniz ve bunlardan iyi bir şekilde kazanabilirsiniz. Öne çıkartacağım ikili bu maçta tabii ki Cedi Osman. Cedi Osman en azından 20 ve üzeri sayılara çıkması gerekiyor. Artı Furkan Korkmaz da öyle. Bizim maçı kazanma şansı elde etmemiz için ve çıkacaktır. Cedi Osman burada 16 sayının üstüne rahatlıkla çıkar ve Yabusele de 13 sayı üstünde rahatlıkla çıkar. Bu iki oyuncuyu kombine edip 3.50 gibi güzel bir orandan kazanma şansı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar diliyorum. Bu videoda böyleydi. Öne çıkarttığım maçlar sağlam olarak kupon olarak oluşturabileceğiniz, onlara son olarak değineceğim. İspanya-Litvanya maçı 154 sayı üstü 1.60 oran. Almanya Karadağ maçı ilk yarı Almanya kazanır 1.30 oran. Bu iki maçı sağlam olarak oynarsanız yine iki oran civarında sağlam olarak kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Bu videoda da yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Herkese bol şanslar, iyi kazançlar diliyorum arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar Eurobasket'in de sonuna kadar tahmin vermeye çalışacağız. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın.